Hey on beşli on beşli, Tokat yolları taşlı. Hey on beşli on beşli, Tokat yolları taşlı. On beşliler gidiyor, kızların gözü yaşlı.
Bugün tarihimizin önemli olaylarından Çanakkale Deniz Savaşı'nın kazanıldığının yüz sekizinci yıl dönümüdür. Büyük bir zaferdir yaşanan, tarihe geçen. Nice devletlerin donanması Çanakkale Boğazı'nı geçecek, İstanbul'u ele geçirecek, sonra Karadeniz'e ulaşacaktır. Hesaplar böyledir ama evdeki hesaplar Çanakkale'ye uymamıştır. on sekiz Mart'tan nice öncedir aslında savaşın başlaması. Amiral Carden'in komutasındaki on iki parçalık donanmanın sadece Seddülbahir ve Kumkale sahillerine attığı mermi sayısı dahi bin yüzdür. yirmi sekiz Şubat günü yani yeni bir saldırı deneyine girmiştir İstanbul'u zapt etmek isteyenler, Fransız ve İngilizler. on dokuz Şubat'ta Eloğlu'na istediği hasarı verdiremeyen Türk gücü yirmi sekiz Şubat'ta Agamemnon ve Goliath adlı zırhlıların canını okumuştur. on sekiz Mart günü ise dünya siyasetini etkileyecek bir savaş vardır denizde.
Balıkesir Liseliler Derneği olarak iki bin on yedi yılında ilk kez başlattığımız kınalı kuzularımız olan Çanakkale şehitlerimizi Çanakkale Savaşı'na uğurlama törenimizi e, yine Balıkesir halkıyla, Balıkesir Lisesi mezunlarımızla, derneğimiz üyeleriyle, öğretmenleriyle gerçekleştiriyoruz. E, Çanakkale Savaşı'nda şehit olan seksen dört tane kınalı kuzumuzu rahmetle anıyoruz. Onların anısına biz de tarihimize sahip çıkmak, geleceğimize güzel bir anı bırakmak amacıyla bugünü mizansen olarak gerçekleştiriyoruz. Birazdan e, protokolle beraber törenle gerçekleştireceğimiz uğurlama töreniyle e, gençlerimize, yarınlarımıza yine bir anı bırakacağız. Teşekkür ediyoruz.
Abdullahoğlu Naci. Aldım, aldım. Vatan sağ olsun.
Muharremoğlu Fehmi.
Aldım, aldım. Vatan sağ olsun.
Daha fazla destek verin. Proje okulu olduk yani. Şimdi artık Balıkesir Sultanisi'nin e, namı yükselecek bir daha.
Evet. Ha. E, muhakkak.
İnşallah.
Tabii.
Yani o eski şaşalı günlerine tekrar dönmesi lazım.
E, tabii çabamız da onun için zaten.
Dönecek inşallah.
Çabamız da onun için. Bizim zaten geleneksel olarak artık, e, harekete geçirdiğimiz iki bin on yedi yılında başlattığımız bir oluşumdu. E, Keşşafları uğurlama törenimiz inşallah her sene devamını sağlar.
İnşallah.
Değerli gençlerimiz, sülüslerinizi aldınız. Birazdan sizleri uğurlayacağız. Seferberlik çöreklerinizi de size teslim edeceğiz. Yolunuz açık, gazanız mübarek olsun. Evet. Şöyle size teslim edelim. Hayırlı yolculuklar diliyoruz.
E, merhaba, ben bu sene Balıkesir Lisesi Başsazcı Abdullah Yanar. E, bugün on sekiz Mart Çanakkale Savaşları'nın zaferinin e, anısına bir tören düzenlendi. Bu her sene düzenleniyor ve düzenlenmeye de devam etmeli. Bu tarihimizi unutmamamız ve gelecek nesillere de iyi bir anı, bu e, Cumhuriyetimizin kuruluşu, ülkemiz, ülkemizin verdiği mücadelenin bir yansıması günümüze. Bunu da geleceğe taşımamız gerekiyor. Bu anlamda hem çok gururluyuz hem de e, içimizde bir hüzün yok değil tabii bu törende yaşadıklarımızdan dolayı. Atatürk'ün kurduğu bu ülkenin e, ilelebet var olacağına inanıyoruz. Hem gençlerimizle hem bizlerle inşallah daha ilerlerde daha iyi bir ülke olarak devam edecektir Cumhuriyetimiz.
En arkaya, sol tarafa yavrum. İki kişi oturuyorsunuz yan yana. Bir geçsin arkadaşlar, müsaade edeceksiniz. Yürü yavrum, yürü yavrum. Hızlı bir şekilde aferin yavrum. Hadi yavrum. Bak gidiyor Canan sonra.